Merhabalar sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, Haziran ayına bakıyoruz. Sevgili balık burçları, Haziran'a bir dolunayla giriyoruz biliyorsunuz. Haziran'ın ilk on beş gününü etkileyecek bu dolunay. Şimdi bu dolunay sizin de haritanızın onuncu evinde gerçekleşiyor. Yani kariyer alanınızda. Dolayısıyla hayatta gelmek istediğiniz kariyer noktasına gelmek, e, erişmek, aileyle ilgili ilişkilerinizi düzenleme konusunda çok güzel fırsatlar yakalayabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bu süreçte yakın çevrenizde ilişkilerinizi düzenlemek ve çevre değiştirmek isteyebilirsiniz. Eğitim hayatınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Ev veya alan değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Çalıştığınız iş yerini değiştirmek veya işteki statünüzle ilgili değişiklik yapmak da isteyebilirsiniz. Ancak bu kararlarınızı ailenizdeki birileri onaylamayabilir ve siz de bu nedenle biraz gerginlik yaşayabilirsiniz. Sevgili balıklar, Satürn şu anda birinci evinizde ilerliyor. Dolayısıyla her zamankinden daha fazla gerçekçi kararlar almalısınız. Sağlam adımlar atmalısınız. Satürn sizden gerçekçi olmanızı bekler. Şimdi bu dolunayda özellikle de birlikte bir şekilde sağlam adımlar atmanızı sağlayacak güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yöneticiniz olan Jüpiter, Venüs, Mars kavuşumuyla ve bunların Plüton'a olumsuz açı yapmasıyla beraber hedeflerinize ulaşmak istediğiniz değişiklikleri yapıp hemen bir anda sonuç alayım işte gibi durumlar istemeyin. Veya e, sonuç almak adına karşı tarafı manipüle edecek şekilde davranışlar sergilemeyin ve etik olmayan yollara sakın ola başvurmayın. Yapmanız gereken tek şeyin sabırlı olmak, sürece güvenmek ve şartların olgunlaşmasını beklemek olmalıdır. Aksi takdirde karşınıza çıkan bütün fırsatların hepsini kaybedebilirsiniz. Aynı zamanda içinden çıkılması gerçekten çok zor durumlara düşebilirsiniz. Neden? Çünkü Neptün birinci evinizde. Neptün birinci evinizde olduğu için bazı şeyleri gerçeğini göremeyebilirsiniz. Gerçeği görmenizi Neptün burada engelleyecek sevgili balıklar. Yani size burada yanılsamalar, illüzyonlar yaşatacak. Unutmayın, her konuda harekete geçmeden önce mutlaka araştırmanızı yapın. Düşünün, taşının, durumun gerçekliğinden emin olun.
Evet sevgili balıklar, Haziran ayının ilk yarısında özellikle de iş ve kariyer hayatınızla ilgili de önemli kararlar alacaksınız. Bazı hayal kırıklıkları da gerçekleşebilir, onu da söyleyeyim. Sorumluluklarınız artabilir çünkü Satürn size sorumluluklar yükleyecek. Çalışma hayatınızda veya sağlığınızla ilgili ise şanslı olacaksınız. Plüto Oğlak Burcu'na geri dönüyor. Ne zaman? iki bin yirmi dördün Ocak ayına kadar sürecek bir retrosu var. Peki bu retro siz balıklara ne getirecek? Sosyal çevrenizle ilgili krizli durumlar içinde kalabilirsiniz. Sizi manipüle edebilirler, kaosun içine çekebilirler. Güçlü insanların, arkadaşlarınızın yıkımlarına tanık olabilirsiniz. Haziran ayının ikinci yarısında ev, aile, gayrimenkul konularında yeni kararlar alabilirsiniz. Dostlarınızın, çevrenizdeki yakınınız veya yanınızda, arkanızda sandığınız insanların hançerleriyle karşılaşabilirsiniz. Çalışma hayatınızda, gündelik rutinlerinizde bazı aksilikler gerçekleşebilir. Eğitim, seyahat, trafik konularında ve iletişimde bazı sorunlar yaşanabilir. Aşk, tatil, hobilerinizle ilgili ise güzel gelişmeler olacak. Seyahat, eğitim, kardeşler ve kuzenlerle ilgili de kalıcı, uzun vadeli güzel projeler gerçekleştirebilirsiniz sevgili balık ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, güzel bir Haziran ayı diliyorum. Lütfen gerçekçi, sorumluluk sahibi ve temkinli hareket edin ve sakın manipülasyona ve aceleye getirmeyin hiçbir şeyi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.